Pakistan'ın Ankara Büyükelçiliği konutunda Ramazan Bayramı'nın gelişini müjdeleyen Şantrat yani Ay Gecesi kutlandı. Kutlamaya Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Sais Gazi, eşi Şaza Gazi ve çok sayıda davetli katıldı. Kutlamada İran'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Farazmend de yer aldı. Pakistan Büyükelçisi Gazi yaptığı konuşmada kutlamaya katılanlara teşekkür etti.
We call it Chand Raat, literally the moon night.
Bu gece bir renkler, neşe, dostlar ve ziyaret eden dostlarımızın gecesi.
It is a night of color, of celebration, of joy, of happiness, of friends visiting friends, families visiting families.
Pakistan Büyükelçiliği'nde birçok başka etkinliğe katılmış olabilirsiniz. Ama bu olay bizim Ramazan'ın son gecesinde kutladığımız bir olaydır.
Thank you very much. You are now today with us in our family, as part of our family.
Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim.
Thank you very much for sparing the time and joining us.
Kutlamada davetlilere çoğunluğu Pakistan mutfağına özgü lezzetlerden oluşan iftar verildi. İftarın ardından davete katılanlar ellerine Pakistan'a özgü kınalar yaptırdı.